Herkes bilir, ilk adımı atmak önemlidir. Ama ne için adım attığın çok daha kıymetlidir. Size ilk adımı yıllar evvel atılan, gücünü dinimizin esasları ile kültür ve medeniyetimizin köklerinden alan evrensel bir iyilik hareketinden söz edeceğim. Vakıf medeniyetimizin geçmişi malumunuz. Ümmetimiz dünden bugüne iyilikte yarıştı. Söz konusu hayır olunca yardım ve paylaşmak uğruna özünü ortaya koymaktan hiç geri durmadı. İşte Türkiye Diyanet Vakfı ilk adımını böyle bir anlayışla attı. Yardıma ihtiyacı olana koşulmalı, ilimden, bilimden, teknolojiden her daim yararlanılmalı ve elbette yapılan her şey İslam'ın esaslarına uygun olmalıydı. Türkiye Diyanet Vakfı hep bu doğrultuda yol aldı. İlk emri oku olan dinimizin, ilmin her Müslümana farz olduğunu söyleyen Peygamberimizin rehberliğinde önce eğitim denildi. Diyanet Vakfı her nesilde İslam'ın özünü kavramış, kendi özüne katmış çocuklarımızın yetişmesi adına her yaştan öğrencinin eğitimi, liyakati için çalıştı. Her birinin ilim, irfan meşaleleriyle aydınlanması için uğraştı. yirmi dokuz Mayıs Eğitim Kurumları ile milli ve manevi değerlerimizi önceleyen, teknolojiyi en üst düzeyde ve bilinçle kullanan nesiller yetişmesi için çalıştı. Buradaki öğrenciler yüksek eğitim ve öğretim kalitesinin yanı sıra sporla bedenlerini sağlamlaştırırken sanatla duygu dünyalarını genişletti. Bilimsel, sosyal, kültürel ve sportif başarıları ile Türkiye'de ve uluslararası platformlarda düzenlenen proje ve yarışmalarda önemli derecelere imza attı. Kendi ayakları üzerinde durmayı öğrenirken takım çalışmasını, biz olmayı da ihmal etmedi. Türkiye Diyanet Vakfı bünyesinde milli ve manevi değerlerine bağlı erdemli nesiller yetiştirmek hedefiyle bin dokuz yüz doksan dört yılında İzmir Bornova'da başlayan özel okul faaliyetleri, iki bin on yedi yılında İzmir Bayraklı ilçesinde faaliyete açılan Bayraklı Anaokulu, iki bin yirmi yılında Ankara'da faaliyete açılan Etimesgut Kampüsü ve Anaokulu ile dört noktada hizmetine devam etmektedir. yirmi dokuz Mayıs Üniversitesi'nde lisans ve lisansüstü programlarda eğitim hayatını sürdüren binlerce genç, geleceğe hazırlanırken memleketimizin yarınlarının daha güçlü olması için de çalışmalarını sürdürüyor. Diyanet Vakfı eğitim için verdiği uğraşı yalnızca ülkemizde ortaya koymakla kalmayıp yurt dışına da taşıdı. Dünyanın dört bir yanında açılan okullar ve yurtlarla, verilen eğitim burslarıyla binlerce öğrenci ilkokul çağlarından lisansüstü eğitimlerini tamamladıkları vakte dek Diyanet Vakfı çatısı altındaydı.
Bu çatı altındaki herkesin doğru kaynaklara ulaşması, bilim ve teknoloji ile ilerici çalışmalara imza atması için her daim yeni adımlar atıldı. İlksay ile ilim, kültür, sanat ve yayın alanlarında ülkemizin ve insanlığın yeni eserler kazanması adına çalışmalar yapıldı. Kurulan baskı ve yayın evleriyle kitaplar yayınlamak, yayınlananların ulaşılabilir olmasını sağlamak gerekiyordu. İslam Araştırmaları Merkezi İSAM bünyesinde yürütülen faaliyetler, bilgiye ulaşmayı ve bu bilgilerle çağı yakalayan projeler ortaya koymayı kolaylaştırdı. Kütüphaneler ve çalışma alanları ile isteyen herkesin verimli bir üretim alanına sahip olması sağlandı. Sahih bilgiye ulaşılması için İslam Ansiklopedisi internet ortamında yayınlanarak kullanıma sunuldu. Akademik çalışmaların desteklendiği çeşitli programlar oluşturuldu. Şimdilerde bir gelenek haline gelen kitap fuarları düzenlendi. Bu kadarı yeter, artık tamam denmedi. Birçok sosyal faaliyet ve kampanyayla okumanın, bilmenin, öğrenmenin gereklerinin gerçekleştirilmesi sağlandı. Kimi zaman bir yazar okuruyla buluştu, kimi zaman bir öğrenci öğretmenini buldu. Kimi zaman da birbirini hiç görmeyen insanlar gönül bağlarıyla yan yana durdu. Yan yana durmanın, saf tutmanın en güzel olduğu ibadet anları için yurt içi ve yurt dışında yapılan camiler bir tuğla da benim olsun diyenlerle birlikte inşa edildi. Türkiye'de ve dünyada inşa edilen birçok cami ya da okul, yurt, hastane, misafirhane, Kur'an kursu binaları, iş merkezleri gibi yapılar Diyanet Vakfı bünyesinde yer alan KOMAŞ'ın da desteğiyle hayata geçirildi. İnşa edilen her yapıyla Türkiye'den Balkanlara, Asya'dan Afrika'ya şehirlerin silüeti güzelleşirken, iş merkezleri, okullar, yurtlar ve elbette camiler orayı dolduran müminlerle, yükselen ezan sesleriyle güzelleşti. Güzellikler herkesi sarsın diye Diyanet Vakfı, Kadın Aile ve Gençlik Merkezleri aracılığıyla ben değil, biz olmalıyız. Biz biriz, her daim birlikteyiz dedi. KAGEM, bugün gönüllülük esasıyla desteklenen eğitimin yanı sıra toplumsal bilinç ve farkındalığın artması için çalışmalarda bulunmaya devam ediyor. Dilerseniz siz de KAGEM gönüllüleri arasına katılarak büyük bir ailenin parçası olabilirsiniz.
Diyanet Vakfı iyilik için yola çıktı. İyilerle birlikte daha iyisini yaparken yapılan iyilikleri de unutmadı. İyilik ödülleri ile iyiliğin ödüllendirilmesi, duyulması, daha fazla yayılması için çalıştı. Her zaman bir elin vermesi ama diğerinin bunu bilmemesi gerektiğini de bildi. İyilikler bizi buldu, biz ihtiyaç sahiplerini diyerek kendisine ulaştırılan bağışları tüm bereketiyle, zekat ve fitreleri Ramazan aylarında ve bütün bir yıl boyunca darda olana ulaştırdı. Kendisini vekil tayin edenlerin hayrı yerini bulsun, Kurban Bayramı'nın bolluk ve bereketi her evde olsun diye her zaman olması gereken yerde ihtiyaç sahiplerini buldu. Türkiye Diyanet Vakfı Asya'dan Avrupa'ya, Amerika'dan Afrika'ya her yerde yüzlerdeki gülümsemenin, paylaşmaktaki sevincin, şükürdeki mutluluğun adı oldu. Mutluluğun en güzelini paylaşmak için hediyem Kur'an olsun dedi. Kutsal kitabımızın ulaşmadığı diyar kalmasın diye binlerce kişiye Kur'an-ı Kerim temin etti. Unutursan yetim kalır dedi. Yetimlerin hatırında yer etti. Himaye ettiği yetim çocuklarımızın barınma ve eğitim başta olmak üzere eksiklerini giderdi. Vakıf adının, vakıf geleneğinin hakkını daha da fazla vermek istercesine Vakıf Çeşmesi adıyla su kuyuları kurdu. Yenilecek ekmeğe, içilecek suya hasret kalınmasın diye uzak yakın demeden her zaman yola koyuldu. Bir dönemeçte savaş, bir dönemeçte sel, bir diğerinde yangın çıktı Diyanet Vakfı'nın karşısına. İmtihan dünyası ne de olsa. Her durumda biz bize düşeni yapmalı, ihtiyacı olanın müşkülünü ortadan kaldırmak için uğraşmalıyız. Diyanet Vakfı elini taşın altına koymaktan hiç geri kalmadı. Memleketimizin bir şehrinde bir afet, müminleri zora sokan bir müşkül olduğunda Diyanet Vakfı oradaydı. İzmir'den Bingöl'e, Bartın'dan Giresun'a dört bir yandaydı. Kimi zaman bir evin kapısında, kimi zaman bir mülteci çadırının ortasındaydı. Yurt dışı kriz bölgelerinde Arakan'dan Yemen'e, Sudan'dan Filistin'e her yerde, her zaman mazlumların yanı başındaydı. Savaşın ağır koşulları yetmezmiş gibi yağmurla, soğukla mücadele etmek zorunda olan ve başlarını sokacak bir yeri olmayan yüz binler için binlerce iyilik konutu inşa edildi. Suriye'de bir iyilik, sıcak bir yuva projesiyle hayata geçirilen iyilik konutlarının mimarı da yine Diyanet Vakfı'ydı.
Sözün özü, Diyanet Vakfı eğitimle, bilimle, sanatla, yardım ve paylaşmayla, milli ve manevi değerlerimizle birlikte insanın olduğu her yerde tüm insanlık için çalışmaya devam ediyor. Bu çalışmalar yıl boyunca yaptığınız bağışlarla, yardım ve zekatlarınızla ülkemizde ve dünyada ihtiyaç sahiplerine ulaşıyor. Her zaman birlikte olmak, arkamızda desteğinizi bulmak ümidiyle. Yeryüzünde iyilik egemen oluncaya kadar.